Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale'de nasıl iyi deste yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, iyi deste yapmak için iki yol vardır. Biri YouTuber'leri izleyerek, takip ederek. Mesela Türk YouTuber'lar olarak Selok Furkan ve beni takip ederek güncel desteleri bulabilirsiniz. İkincisi olarak metayı takip ederek yapabilirsiniz. Metada güçlendirmeleri ya da güçsüzleştirilen kartları görebilirsiniz ve metada en çok kullanılan desteleri görebilirsiniz. Biz şimdi metaya bakalım ve bir deste seçip oynayalım. Evet arkadaşlar, Google'a Clash Royale meta yazarak ilk çıkana basıyoruz. Gördüğünüz gibi son güçlendirmeleri görüyoruz. Evet arkadaşlar, burada da bir sürü desteler var, birini seçelim ve oynayalım. Unutmayın arkadaşlar, bir deste ne kadar iyi olursa olsun kusursuz olamaz. Arkadaşlar, bir duyuru yapacağım. Yeni klan açtık, isteyenler gelebilir, kalan temel kurallar vardır. Neyse biz işimize dönelim. Evet arkadaşlar, bu desteği buldum, şimdi onu oynayacağız. Evet, ilk maçımız da başladı.
Evet arkadaşlar, maçı aldık, menüye dönelim. Evet arkadaşlar, video bitirmeden önce kutuları açalım. Neyse arkadaşlar, video bitti. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.